Benim kişiliğimde çocukluğumun etkisi çok oldu. Tabii herkesin öyle olmuştur belki. Çünkü biz doğada büyüdük. Doğada yetiştik. İşte mahallemizin arkasında bir ırmak vardı. Orada elma bahçeleri vardı. Ve oralarda geçti çocukluğumuz. Özgür bir şekilde. İşte sabahtan akşama kadar okuldan çıktığımızdan sonra gece hava kararana, bazen karardıktan sonra bile sokaklarda, ırmak kenarında, şurada, burada özgürce arkadaşlarımızla birlikte hem geziyor hem de sohbetler ediyorduk. Felsefe üzerine o yaşlarda bile edebiyat üzerine kitap okuyorduk. Steinbeck'ler, Jack London'lar, işte hep o dönemlerde bizim hayatımıza iz bırakmıştı. Dolayısıyla bu biraz serseri ruhlu insanlardık. Yani serseri ruhlu dediğim herhangi bir emir komuta zincirine girmek istemeyen insanlar. Daha sonra bir gün çocukluk arkadaşım Paşa ile konuşurken şöyle demişti. Biz emire, itaate gelemeyen bir yapımız var. Gerçekten de öyle asi bir yapımız var. Yani üzerimizde bir baskı olduğu zaman onu reddediyorduk. Daha çocukluktan beri. Bu benim hayatımda belirleyici oldu hala bugüne kadar. Özgürlük, özgürlük, özgürlük ve hiyerarşik yaklaşımlara her zaman tepki duydum. Çalıştığım dönemde bile işte bazı belediyede çalıştığım dönemlerde müdürlerle falan tartışmalarım, kavgalarım falan oldu böyle. Dolayısıyla ben hiyerarşiyi kabul edemeyen bir yapım var idi. Şimdi tabii daha bilinçli bir şekilde bunu savunuyorum, yapıyorum. Belki şimdiki aklım olsa hiçbir hiyerarşik yapıya girmem. Bu kadar sosyal olmadan bir şeyler yapmaya çalışırım. Belki, bilemiyorum. Ama o dönem yaşadıklarımdan pişman değilim. Onlar bana birçok şey öğretti. Dolayısıyla böyle bir hiyerarşik yapıya tepki ve baktığımda örneğin cezaevlerine gidip geliyordum. Görünmez apoletler vardı insanların üzerinde. Ya da işte İnsan Hakları Derneği'nde gözlemliyordum. Bir gün Oğuzhan Müftüoğlu geldi. Baktım oradaki herkes ayağa kalktı. 7-8 kişiyiz İnsan Hakları Derneği'ndeydik. Ben de gayri ihtiyarı kalktım. Zaten bizim Çerkesler de öyledir. Bir çocuk gelse bile herkes ayağa kalkar. Yaşlılar bile. Öyle bir saygı, insana saygı vardır. Dolayısıyla baktım insanlara, adam öyle tepeden konuşuyor. Apoletler. Sen dedi git birisine, sen dedi bana şunu bağla. Bağladı. Abi dedi bağladım. Gelir misiniz lütfen? Adam gidiyor böyle havalarda falan. Baktım ben ne bu dedim ya. Ne biçim bir şey bu? Yani bunlar işte benim reddettiğim şeyler. Sonra Marksizm'de sempati duyuyordum. Baktım Marksizm'de eksik bir şey var, bulamıyordum. Anarşistleri okuyunca buldum. Özgürlük. İşte özgürlük eksikti orada. Özgürlüğü sona erteliyor. Hiçbir önem vermiyordu. O sonda Türk filmleri gibi mutlu son olacak orada. Onu düşününce ve hiyerarşiye olan tepkimi birleştirince ben işte orada daha özgürlükçü düşünmeye başladım. Bir şeylerin yanlış olduğunu bu ideolojilerde. Özgürlüğün olmadığı yerde hiçbir özgürlük lafının önemli olmadığını düşünüyorum. Yarınlar. Ne yarını? Ben şimdi şu anı istiyorum. Yarın diye bir şey yok. Her şey yarınlara ertelenmiş. Oysa anarşizm bunu en başa alıyor. Özgürlüğün olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. İşte bu beni çarpmıştı. Bu düşünce. Özgürlük nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Benim şu bulunduğum yerde. Kendi ilişkilerimde, kendi egemenlik alanlarımda. Orada kuramıyorsam, onu yarınlara erteliyorsam öyle bir özgürlük olmayacak. Zaten gördük o. Sovyetler Birliği'nde, işte Küba'da, başka yerlerde. Yani devleti ve siyasal iktidarı aldığında daha da baskıcı bir yere gideceksin. İnsanları cezaevlerine dolduracaksın. Dolayısıyla burada özgürlük konusu belirleyici bir konuydu. Daha sonra da ise ikinci bir konu beni çarptı. Bu özgürlükle ilişkili olarak iktidar. İktidar. Herkes iktidarı istiyor. İktidar nerede? Siyasal iktidar. Hükümette. Hayır. İşte 18, 19. yüzyıl ideolojilerinin yanlışı, anarşizm de içinde olmak üzere. İktidarı devlette Hükümette cisimleştiren bir anlayış ki bunu daha önce söylediğim gibi Michel Foucault yıkmıştı. Devrimci görüşleriyle, yeni görüşlerle. Dolayısıyla iktidar ilişkilerine bakıyordum insanların. İşte görünmez apoletler, iktidarlar, birbirleri üzerinde iktidar kurmalar falanlar filanlar. Yani ben isimlere karşı değilim insanlar ama kimsenin üzerinde iktidar kurmasına izin vermem. Ben işte görünmez apoletlerin her kesimde, sadece bir kesimde değil. Burada bir örnek verdim. Yaşadığım bir olay ama diğer kesimler de farklı değildi. Aynı bir şeyh. Sanki İslami bir cemaate giren bir şeyh gibi. İşte hiçbir farkı yok. İşte ben kendime öyle dedim o zaman. Benim dedim bu çevrede bir işim yok. Bu insanlarla bir ortak bir şeyim yok. Ben yalnız bir insan. Tek başımayım. Ve tek başıma kendi yoluma gideceğim.